Arıza Başkanım, hakim savcı meslektaşlarım, kıymetli çalışma arkadaşlarım. Bugün bir veda yemeği değil sadece, hep birlikte bir şehrin sokaklarına, caddelerine, ailelerine, mahallelerine dokunan sessiz bir dönemin ayrılışına şahitlik ediyoruz. Malumunuz bir cumhuriyet savcısı, bir hakim atandığı bir yerde duruma göre 2 sene, 3 sene, 5 sene çalışıyor. Bu kardeşlerim de o süreyi burada tamamladılar. Bu süre zarfında binlerce dosya okuyor. O dosyaların içinde on binlerce ifade okuyor. Hepimiz bu işin içindeyiz. Bir ifade suretini şöyle göz önüne getirelim bakalım. Ne diyor ifadede? İşte efendim ben şu şu kişiyim. Şu işi yaparım. Şu caddede, şu sokakta, şu mahallede yaşarım. İddia eden olay şu mahalledeki atıyorum marketin yanında vuku bulmuştur. Şu caddenin üzerindeki okulun arkasında vuku bulmuştur vesaire. İşte bu arkadaşlarım bir süre sonra Nevşehir'in caddelerini, sokaklarını, mahallelerini, orada yaşayanların soy isimlerini, hangi aile hangi köşe başı tutar, hangi sokakta ne suçlar işlenir, hangi mahallenin nasıl bir hikayesi vardır, hafızalarına kadar. Gün geliyor, burada görev süresi oluyor, artık yeni yerlere gidiyorlar. İşte bu hafızayı artık silme zamanı. Ki gittikleri yerde bu hafıza boş olsun. Çünkü yeni yer, yeni insanlar, yeni hikayeler, yeni argümanlar başarılı olsunlar. İşte bu iş sadece hukuk bilmekle değil, bu iş aynı zamanda insanı, sokağı tanımakla, kaderi anlamakla. Ben Nevşehir Cumhuriyet Başsavcısı olarak, daha önemlisi bu ilde yaşayan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bu ilde birileri yastığa başını huzurlu koyuyorsa bu sizlerin emekleri, çabası, fedakarlığı ve feragat sayesinde oluyor. Adliye koridorlarında verilen gece gündüz demeden o yoğun mesai, yoğun mücadele, alın teri sizlerin bu şehre emanetinizdir. Sizler bu şehre adalet verdiniz, emek verdiniz. O yüzden şahsım adına ve tüm Nevşehir halkına sizlere teşekkür ediyorum. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin.
Veda yemekleri genelde son görüşmelerin olduğu, iyi dileklerin dilendiği yemeklerdir. Ama biz bunu sadece burayla tabi tutmadık. Ara ara bir araya geldik. Helallik istedik. Kırgınlıklar varsa bunları gidermeye çalıştık ki bugün buradan kimse birbirine gönül koyarak ayrılmasın. Zaten bizim kültürümüzdeki asıl veda da böyledir. Ben bugün tayini çıkan Cumhuriyet Savcısı arkadaşlarımın ve hakim arkadaşlarım burada bulunduğum süre boyunca hakimlik, savcılık mesleğine yakışır bir şekilde gerek özel hayatlarında, gerek iş hayatlarında çalıştıklarına şahitlik ettim. Yeni görev yerlerinde de aynı özveriyle, aynı hassasiyetle insanımıza hizmet edeceklerinden hiçbir şüphem yok. Bu sofranın hakkı size helal olsun. Bu şehrin hakkı size helal olsun. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.